Aman kız bir görsen acırsın haline ya.
Aman ne acıyacağım be, beter olsun manyak.
Ama ben asıl ne diyeceğim ya, lafımı unuttum. Sabah şimdi ben bunlara gittim. Elimde börek, Cafer'e götürüyorum.
Hı.
Neyse elimde börek Cafer'e götürürken.
Ay çatlayacağım. E tamam anladık onu sonra.
Anam dur anlatacağım, heyecanlanma hemen ya.
Abla ben bir duş alabilir miyim?
A
Ay alamazsın canım, duş delikleri kireçlenmiş. Ama bizim eve gidebilirsin, jacuzzi var orada. Orada keyifle banyo yapabilirsin.
Allah. Ya Rabbi. Sus be.
<laughs> Allah.
Tamam Abbas ben sana bir kazan su kaynatırım. Tamam mı?
Ay tabii tabii.
Tamam abla, sonra alırım.
Ay muhabbet sarmadı tabii sosyete güzeli.
Bir sus be.
Allah'ım ya.
Bir sus. Ay çenen kopsun inşallah. Sus kız.
Tabloları paketlememişsin.
Ne yapayım? Böyle alelacele toplanmaya alışık değilim. Ethem, özür dilerim ben. Öyle demek istememiştim. Ağzımdan kaçtı.
Önemi yok. Ayrıca haksız da sayılmaz.
Ne oluyor burada?
Bunlar aşağıdaki kitapların.
Teşekkür ederim.
Çok fenayım ben.
Hadi Nakiye, yapma lütfen.
Ne olacak şimdi böyle?
Bir şey olacağı yok. Hayatımıza devam edeceğiz. Ağlama lütfen Nakiye. Ağlama lütfen.
Ben tutamıyorum ki, ke- kendimi. Ne yapayım? Ben gideyim de aşağı sakinleşeyim o zaman.
Neden söylemedin?
Ben de yeni öğrendim.
Eğer bir yardım gerekirse...
Biliyorum Levent. Sağ ol. Ama merak etme, biz hallederiz.
Nereye taşınacaksınız?
Babamın bir arkadaşı bir yer ayarlamış. Henüz ben de görmedim.
Dün gece çok düşündüm Murat.
Hasret söylediği tüm konularda haklı.
Aynı fikirdeyim. İstemeden de olsa haddimizi aştık. Bu sefer gerçekten çok kırıldı.
Nasıl telafi edeceğiz bunu? Aklına bir şey geliyor mu?
Bilmiyorum. Sen benden daha iyi tanıyorsun Hasret'i.
Ne demek şimdi bu?
Bir şey değil. Durumu söylüyorum.
Yeniden tartışmak için hiç uygun bir yer ve zaman değil diye düşünüyorum.
İşbirliği fikri senden çıkmıştı. Çözüme de sen daha yakın olabilirsin.
Bence sadece gidip özür dileyebiliriz. Bizi dinler mi?
Umarım.
İyi oldu lan bu, hatasız yaptık. Süperiz lan biz.
Kendimiz çalıp kendimiz oynuyoruz oğlum. Murat Hoca duymadıktan sonra istersen süper olu süper ol.
O gelince de yaparız, yapamaz mıyız?
He.
Vallahi ben onu görünce bildiğim her şeyi unutuyorum.
Hoca bugün gelir mi Kadir?
Gelmesi lazım, bir şey demedi vallahi.
Ulan yoksa bıktı mı bizden?
Yok lan, öyle bir adam değil o. Biraz serttir merttir ama iyi adamdır.
Lan asıl sert olan senin enişten. Neydi lan o gün bize yaptıkları, asker gibiydi vallahi.
Vallahi ya, inşallah bir daha sarmazlar başımızı.
Onun şu an başka dertleri var. Bizle uğraşacak hali yok. Hadi devam edelim.
Ya karı seni kovmuş, sen hala onun mekanına geliyorsun. Ne adamsın sen be.
Gülnaz'ı gördünüz mü? Durumu nasıl?
Ha, iyi vallahi maşallah, taş gibi.
Sana çok kızgın yalnız söyleyeyim.
Ha.
Onun için çok üzülüyorum biliyor musun Kadriye abla?
Oğlum sen ona niye üzülüyorsun? Sen önce kendine üzül ya.
Balçiçek, ben kendime de üzülüyorum. Ben Gülnaz için de üzülüyorum. Kolay değil, iki can taşıyor kız.
Ne? İki can mı?
Aa.
Çocuğumun anası o benim. Bu kadar sıkıntı onun narin bedenine çok gelecek diye korkuyorum.
Bir dakika bir dakika lan. Gülnaz hamile mi?
Görüyor musun?
Ana kız.
Anlayacağınız çok acıklı bir durum. Gülnaz'ımın karnına kulağımı dayayıp böyle çocuğumun tekme seslerini duyamıyorum ya.
Ulan siz daha evleneli ne kadar oldu ki ya?
Ben gideyim Balçiçek. Gülnaz beni burada görüp boş yere sinirlenmesin. Üzülmek ona iyi gelmez.
Ay. Allah'ım ya.
Yardım edeyim mi Gülnaz?
Yok sağ olasın Sahibi abiciğim. Ben böyle iyiyim. Hep kafamı da dağıtıyorum.
Hı.
Şu tavanın yağını çıkardım ya, benden iyisi yok.
Kobra'nın yaptıklarını unuttun yani.
Aman unutur muyum Sahibi abicim ya? Ben bütün mahalleyi pırıl pırıl yıkayıp gıcır gıcır parlatsam da gene de unutmam onun yaptıklarını. Ay.
Bir şey mi oldu?
Ay, ay sinir mideme vurdu be. Mide bulandı sanki.
Yediğimiz bir şey dokundu desem bizde bir şey yok.
Yok yok tamam. Geçti. Ese yukarı çıktı, Hasret yalnız kalmasın hadi.
Tamam, bir şey olursa seslen.
Tamam. Akşama helva kavuracağım, kara kız sever.
Söyleyeyim de sevinsin.
Söyle.
Gülnaz helva yapacakmış akşama. Üzme artık kendini Hasret.
Elimde değil ki. Her şeyin bu hale gelmesi. Böyle yarım kalması.
İyi olmadı tabii. Ama bir de öbür tarafından bak. Yine doğup büyüdüğün mahalledesin. Ailenle berabersin.
Ben artık bu mahallede kendi evimde bir yabancı gibi hissediyorum. Sanki hayatımı geçirdiğim yer burası değil gibi.
Tamam artık düşünme bunları. Zaten bir iş bulur bulmaz taşınırız buradan. İstediğin yerde bir ev tutarız.
Anne.
Her şeyin üstesinden geleceğiz Hasret. Yeter ki sen güçlü ol. Pes etme.
Hasret Hanımlar gitti Levent Bey.
Nereye?
Bilmiyorum. Bir şey söylemediler. Bunu da size vermemi istediler.
Bu sabah mı gittiler?
Dün gece. Taksi aldı götürdü. İyi günler.